Merhaba, öğrenci koçluğu nedir? Ne işe yarar? Öğrenci koçluğunda öğrencinin öncelikle hedefinin ne olduğunu tam olarak keşfetmesini sağlamamız gerekiyor. Öğrenme stillerinden bahsedeceğiz. Öğrenme stilleri ne demek ve neden koçlukta bu bilgileri öğrenmeye ihtiyacımız var? Öğrenci koçluğu yaparken karşılaştığımız en önemli sorunlardan biri dikkat eksikliği. Farkına vardırmayı da ancak doğru sorularla sağlayabiliyoruz. Biz danışanımıza doğru soru soruyoruz ve onun bir farkındalık sağlaması hedefliyoruz. En iyi öğrenci koçları olacağınızı, çocukların, gençlerin başarısı için en büyük katkıyı sağlayacağınızı, daha mutlu, daha özgüvenli ve daha başarılı bireyler olma konusunda e, koçluk kurumunu, koçluğun mucizevi metodolojilerini kullanarak bu konuda elinizden geleni yapacağınızı ve başarılı olacağınızı biliyorum. Tüm bu videolarda ben de bu eğitimi zevkle ve heyecanla size vermek için sabırsızlanıyorum.